Ne uyusu efendim? Bırakın evhamı. Hareket ettiniz ondandır. Kan dolaşımı. Oturun lütfen. Siz benim beklediniz efendim. Tabii efendim. Siz siz boğazımızdan geçer mi? Anneciğim de bekledi. Eksik olmayın efendim. Çok naziksiniz. Hay Allah, yine kaşınıyor. Kan dolaşımı o Sabri Beyciğim kan dolaşımı geçer şimdi. Ne zaman gidiyoruz tiyatroya evladım? Altı da orada olacağız anneciğim. Ya ben de onu düşünüyordum şimdi. Geliriz dedik insanlara ama nasıl gideceğiz onca yolu? Ne var efendim? Tutarız bir taksi. Taksi efendim? Buradan tamam mecidiye köye. Düşünmeyin artık yol parasında efendim. Tiyatroya gidiyoruz bedava. Yürütecek mi anneciğimi? Bedava mı oluyor bu efendim? Bostancı'dan çift katlı bir otobüse binelim de hiç olmazsa şöyle rahat rahat oturarak Taksim'e kadar. Kimler varmış evladım yukarıdakinin kızından başka oyunda? Kimler olacak anneciğim onlar işte hepsi genç. Yok mu şöyle meşhurlardan Basri Rıza Bey, Bediye Hanım? <laughs> Allah Allah dünyadan haberi yok. Sizlere örekisi de efendim rahmetli oldular rahmetli ah. Ya rahmetli her oyun değiştikçe alır götürürdü beni. Ne dramlar, ne komediler. Eyvah! Siz de kaşınıyorsunuz bakın. Ay evet, uyuz mu olduk gerçekten nedir? Uyuz efendim, vallahi uyuz. O hayduttan geçti. Eyvahlar olsun, bakın büyük hanım da kaşınmaya başladı. Gidiyor muyuz evladım, çapkama giyeyim. Giyin efendim, giyin. Rahmetliyi de alırız, şöyle kaşına kaşına ne güzel. Aman Allah'ım. Kedide pira mı var yoksa? Pişt. Cemil. Ha. Efendim Sevim. Ne yapıyorsun sen kaç saattir burada bakayım? Ne yapacağım Sevim? Hava alıyorum. Hmm, hava. Gir içeri bakayım. Başladın yine gizli gizli bir işler çevirmeye. Gizli bir şey yok Sevim. Gir içeri gir. Ne istiyordun Cafer'den? Kulağımla duydum. Anam. Yürü Yafer, hı. burada mısın? Kızları yalnız bıraktım bak ara sıra. Tamam. Ben çıkıyorum Yavuz Bey'e. Çık çık. Biz de bitlendik. Aman deme. Vallahi Gül, oram buram. Baksana şu. <laughs> Urun. Merhaba. Davuta söyledim. Bu çok ayıp. Ne demek Alman bozuntuları? Kıskançlıktan madem kıskançlıktan anladı yönetimin elden gittiğini. Hı hı. İnşallah. Ne sen yok kendini, bir kadın yapamaz mı onun yaptığı işi? Öyle güzel yapar ki. O kim oluyormuş sulanmış beyniyle? Sen hiç bozma moralini adam. Ha, bırak çatlasın. Uyurun. Efendim, bahçeyi kuruttu diye beni eleştiriyor musunuz duyduk da. Maşallah bakın, şarıl şarıl işete işete dolaştırıyorsunuz köpeğinizi. Kurur tabii. Allah Allah! Nasıl şarıl şarıl efendim? Şimdi çıktık. Daha iki adım bile atmadı hayvan. Evet efendim, her gün böyle şarıl şarıl. İşte şahitlerim. Anam! Yo, ben görmedim öyle bir şey. Buyurun efendim, Şahitleriz Görmediniz ha? Tüh! Yazıklar olsun, menfaat çetesi. Masada sizi bekliyoruz Sabri Bey, ne yapıyorsunuz? Baktınız efendim şu rezalete. Alaman buzuntuları. Aha işte duydunuz. Vallahi hakaret davası açacağım. Açın efendim buyurun. Söylüyorum. Sabri Bey lütfen girin içeri. Kalbiniz tutacak şimdi. Tutar efendim. Rahat yok ki bu Allah'ın cezalarından. Bu sabah Davut'a da söyledim. Vallahi çok fena olacak. Eğer bu hakaretlere... Vermez. Hadi bakalım çağır kocanı da gelsin. Alamanya değil burası ne olacaksa. Değer mi efendim böyle nefes tükettiğinize? Mahalle kavgası gibi. Çirketleşiyorlar efendim görmüyor musunuz? Aynen. Tiyatroya giderken hangi şapkamı giyeyim kızım? Maşallah vallahi. Anneniz de şapka derdinde. Ölsek umurunda olmayacak. Eyvahlar olsun. Bitlendik. Vallahi bitlendik. Ay. Ya. Hadi adam hadi. Uyma sen ona. Şurada iki gün kaldı. Alır pazara dersini. Kıskançlıktan çatlıyor canım. Şaşırdı ne yapacağını. Gel apati gel yavrum gidelim. Aman aman. Aman aman uzak durun. Anam bu ne? Almış namussuz. Merhaba. Merhaba. Gördün mü makineyi? Acayip gidiyor vallahi. Araba gibi. Kalefreni bile var. Gösterişe mi geldiniz buraya? Ne gösterişi canım? Söyledik. Her şeyimiz var Allah'a çok şükür. Bizim de var turportörümüz çok şükür. Bu turportör değil aslanım. Mini kamyonet. Forportör. O ne ki bunun yanında? Sinek, sinek. Hakaret etme Hüseyin hop. Kimin parasıyla bindin onun üstüne acaba da caka satıyorsunuz? ne cakası kız? Güzel konuş vallahi yırtarım ağzını ha. Hadi bakayım sen güzel konuş. Aa, adam mı oldunuz babamın parasıyla? Babanın parası başını yesin. Görgüsüz karı. Şişt. Aa. Sultan kendine gel sokak ortasında. Canım şakayı kaka yapmayın şimdi şurada be. Şöyle geçiyorduk durduk. Ha geçiyordunuz. Hadi hadi kalabalık istemez çekin arabanızı Bozmayın insanın kafasını hadi Bozulursa ne yapacak acaba Bak hala konuşuyor hala konuşuyor Yürü kız sen de Geberdiler kıskançlıktan geberdiler Sen geber inşallah Hadi durmayın indirip şimdi dersiniz ha <laughs> ben ne diyeyim O çıkardı bunları başımıza Vallahi selam verecek adam değil bunlar Gül Hı? Cemil Bir saati geçirmeye mi Sürmez bile Sevim Bir tıraş olup geleceğim hemen ha, Ben de berbere gideceğim Geç kalmayalım Olur Tıraş ama saatler olsun Konuşma benimle Aa, ne oldu buna yine? Alkol kolisi tuttu, alkol. <laughs>